Herkese merhabalar. Ben İrem Karabulut, Karesi Salep Safran Yetiştiriciliği. Öncelikle 2025 salep yumrusu ve safran soğanı sezonu tüm satıcılara ve yeni üretime başlayacaklara hayırlı, bereketli olsun diliyorum. Bizleri neden tercih etmelisiniz? Bugün size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle biliyorsunuz ki bu üretime başlarken ürünlerinizi yetkili bakanlık onaylı satıcılardan almalısınız. Biz iki kişi olarak yetkiliyiz. Ben İrem Karabulut ve babam Tuncay Karabulut. İkimiz de BÜGEM'in bakanlığı listesinde yer almaktayız. Bunu zaten devamlı paylaşıyoruz. Diğer bir sebep ise sizleri bu sıkıntılı dönemlerde nakit veya havale EFT ile zorunlu tutmuyoruz. Kredi kartıyla uzaktan ödeme imkanınız da mevcut. Ayrıca fiyatlarımız KDV dahil şekilde ve gelip görüp alma imkanı da sizlere sunuyoruz. Ayrıca biz bu işi 7 senedir yapan tecrübeli bir aile işletmesiyiz. Ve ürünü aldığınızda bizden kurtulamıyorsunuz. Dikim, bakım, hasat ve en önemlisi çoğalttınız, satmak isteyeceksiniz. Satış konusunda da sizlere sonuna kadar destek oluyoruz. Hatta direkt bizler alım garantisi de veriyoruz sizlere. Ürünlerimiz kaliteli, sağlıklı, vaktinde hasat edilmiş bitkilerdir. Biraz bekleyelim. Bu arada konuşmak istemedim. Biliyorsunuz ki salep yumrularını bir daha bekleyelim. <laughs> Biraz sesli bir ortamdayız. Salep yumrularını dikmek için sonbaharı beklemenize gerek yok. Ben bunu bir önceki videolarımda da söylemiştim. Salep hasat edildikten sonra hemen dikimi de başlayan bir bitkidir. Zaten sonbaharı beklerseniz ya yumru bulamazsınız, öbür sezona kalırsınız ya da fiyatlar çok çok yüksek olur. Dolayısıyla birkaç gün içinde bizim hasadımız başlayacak. Şu an ön sipariş alıyoruz. Ön siparişinizi erkenden oluşturup hem uygun fiyat hem ürünü kesin temin etmeden yararlanabilirsiniz. Ve bitki erken dikildiğinde toprağa daha iyi adapte olur. Dikimler Mayıs başı yani hasatla beraber başlamaktadır. Bunları da unutmayın. İşte bu sebeplerden dolayı bizleri tercih edebilir. 0535 063 06 84 numaramızdan bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Şu an hala ön sipariş alıyoruz ve anında faturanızı kesip size orijinal bir şekilde dekontta ilettiğiniz tutarla gönderimi yapıyoruz. Biz her zaman için tüm videolarımızda beni başından beri ailemi bilen biliyor. Tüm samimiyetimizle, tüm gerçeklerle size yaklaşıyoruz. Biz de bu işe başlarken zorluklar yaşadık. İstiyoruz ki siz bunları yaşamayın. Tecrübelerimizi de size aktaralım. Gerek resmi yönde, gerek üretim yönünde. Satın almak istediğiniz kişiyi veya firmayı şöyle bir inceleyin. Kimdir, nedir, üretimde, hasatta, bakımda, tarlada, bahçede izi var mı? Ki hasata yüzü olsun. O yüzden bizler bu işin başındayız.
Tüm samimiyetimizle de sizlere yaklaşıyoruz. İşte bu sebeplerden dolayı bizleri tercih edebilirsiniz. Hadi bakalım siparişlerinizi oluşturun. Yoksa seneye kalırsınız.